Merhaba arkadaşlar, Paranın Şifresi kanalında yeni bir video ile beraberiz. Güzel bir Ramazan geçiriyorsunuz inşallah. Sahur vaktinde size bir video hazırladım. Çünkü küçük bir olsa da CLYUM Airdrop'undan bir ödeme aldım arkadaşlar. Bunu size duyurmak istedim. Daha önce bu Cilium'u tanıtmıştım. Katılımlar oldu. Tabi bu airdrop sayesinde 814 adet CLYUM geldi. Tabi bu 900 küsürdü arkadaşlar. 950 civarındaydı. Ve şu kısımda bakın, Reward denen kısma günlük olarak buraya ödül veriyor arkadaşlar. CYM kazanıyorsunuz. Sizlerin bakiyelerini bilmiyorum ama ufak da olsa bakiyeniz de varsa mutlaka bu reward kısmında bir ödülünüz vardır. Şimdi bu ödüller bozdurulabiliyor. Ve şu anda PancakeSwap'ta Boost'a çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yapmanız gereken şey, PancakeSwap'ta eğer çevirmeyi biliyorsanız onu yukarıya CYM yazıp aşağıya da Boost yani BNB değil de Boost önemli arkadaşlar. Boost'a çeviriyor. Çünkü orada havuzda para var. BNB'ye çeviremiyoruz. Boost'a çevrilebiliyor. Ve ödemesini de anında cüzdana geliyor arkadaşlar. Bu Cilium'un ileride daha da değerli olacağını düşünüyorum. O yüzden şu yukarıdaki kısım zaten wallet balance'ınızı, şu kısımda ne varsa sizde bunu herhangi bir şekilde şu anda kilitli. Bunu da yakın zamanda kilidini açacaklar. Ama şu Reward'a gelen günlükleri toplandığınız zaman <clears throat> alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 150 taneyi 3,5 dolar olarak bozdum mesela. 3,5 deneme amaçlı da olsa bozdum arkadaşlar. 150 tanesi 3,5 dolar tuttu. Şimdi yeni bir farmı da var. Onu da göstereyim. Şu yeşil new denen kısımda. Burada da arkadaşlar Türkçe'ye çevirelim. Burada da bir kazanç sistemi var. Bir çiftlik havuz hasat sistemi. Jetonlarınızı diyor kitleyin buraya. Bakın şu şekilde cüzdanınızı bağlayacaksınız. Yukarıdan cüzdan bağlamayı biliyorsunuzdur. Onunla ilgili bilmeyenler de videoları izlesinler arkadaşlar. Şu Speed Farming nasıl kullanacağı dair talimat diyor. Cüzdanınızı bağlayın. Çiftliği etkinleştir düğmesine basarak hızlı bir şekilde etkinleştirin. Ödülleri hasat düğmesine basarak ödüllerinizi her 5 dakikada bir toplayın ve toplanan jetonlar anında cüzdanınıza gönderilecek diyor. Ve bunları da sonrasında bozdurabileceğiz arkadaşlar. Minimum olarak ICO'dan satın almanız gerekiyor. Hızlı çiftliğe uygun olmak için elde edilen Cilium'lar 20.000 CLYUM 0.21 BNB. Tabi bu kadar almanıza gerek yok. Düşük miktarda CLYUM kitlenebilir buraya arkadaşlar. Çünkü ödeme yapan bir sistem ama yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bakın bu tabii isteyen yapar, isteyen yapmaz bunu.
Ama bir kazanç sistemi var, ödeme yapıyor. Şimdi ana sayfaya gelecek olursak burada bir şey düştü ama arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar, CLYUM Airdrop'u hala devam ediyor. Yeni dinleyen arkadaşlarımız varsa, ilk defa dinliyorsa bu airdrop'u yapmak için daha önceki videomu izleyebilirler. Buraya geldikleri zaman Start Free dediğiniz zaman zaten airdrop başlıyor. Yapılımı da çok kolay arkadaşlar. Videodan izleyebilirsiniz benim daha önceki videomdan. Şimdi ben bir Telegram grubuna gittim. Evet arkadaşlar, Telegram grubunda 284 bin kişilik bir grup oluşmuş. Yani bu coin'in ileride daha da yüksek değerlere ulaşacağını düşünüyorum. Ayrıca durduğu yerde de kazandırması, earn yaptırması çok güzel. Ve bunları da gidip PancakeSwap'ta bozdurabilmemiz. Yani her airdrop bunu yapmıyor. Bu da tabii ki güzel yanı. Şimdi bir diğer gelişmeye geçelim. Bu gelişme de gerçekten çok güzel. Tobomi'yi daha önce yine videosunu çekmiştim. Ve bunda da artık bir gelişme var. MEXC borsasıyla anlaştıklarına dair bir Twitter haberi aldım. Az önce buna gördüm arkadaşlar. O yüzden size de duyurmak istedim. Bakın, değerli kullanıcılarımız, MEXC Global borsasıyla anlaştığımızı duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. MEXC Global listeleme tarihimizi de en kısa sürede sizinle paylaşacağız diyor. Tobomi'de güzel bir cüzdan. Oradan yine Top Coin'i ICO olarak da satılıyor. Ve arkadaşlar bunlar yakında inşallah açılacak ve Tobomi'den de güzel bir kazanç elde edeceğimizi düşünüyorum. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz Terk airdrop'unu yapmıştık ve herkesin cüzdanlarında mutlaka 10'ar bin, 20 bin, 30 bin adet Terk mutlaka vardır referans yapanlarda. Şu anda 10 Nisan itibariyle bu airdrop'un 3. airdrop'un da sonlandığı yazıyor ve 22 Nisan itibariyle de arkadaşlar bunlar PancakeSwap'ta hem ICO'dan alanlar hem airdrop'u elinde olanların %10'unu satabileceğimizi söylüyor. Eğer %10'unu gerçekten şu anki fiyatlarla satabilirsek güzel bir değeri olacaktır Terk'in. Bunu da sizlere bilgilendirmek istedim. Bu gecelik bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.